Bu hafta Şile Belediyesi olarak ilçemizin altyapı ve çevre düzenlemeleri başta olmak üzere birçok alanda önemli adımlar attık. Gerçekleştirilen projelerle Şile'nin daha yaşanılabilir bir ilçe olmasına katkı sağladık. Atatürk Meydanı'nda bakım, onarım çalışmaları devam ediyor. Şile Limanı bölgesinde yaptığımız çalışmalar ile Şile'ye değer katacak düzenlemeler yapıyoruz. Tapu Müdürlüğü çevresinde kilit taşı çalışmalarımızı tamamladık. Doğancılı Mahallesi'nde bordür çalışmalarımızı İ B B İşbirliği ile tamamladık. Sahilköy Mahallesi'nde bordür çalışmalarımızla yolları daha modern hale getiriyoruz. Çayıroba Mahallesi İdealist önü asfalt çalışmamızı tamamladık. Şehir ulaşımımız güzelleşiyor. İhtiyaç duyulan her noktada teknik ekiplerimiz sahada. Hasanlı, Satmazlı ve Teke mahallelerinde ot biçme ve temizlik çalışmalarımızla çevreyi güzelleştirdik. Rokethane bölgesinde kapsamlı mıntıka temizliği gerçekleştirerek çevremizi korumaya devam ediyoruz. Gülümseten hizmetlerimiz ile gülümseyen bir Şile için çalışıyoruz.